Amentü metninde sıkıntı var arkadaşlar. Nedir sıkıntı? Şöyle bir şey. Bakın şuradaki ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala. Bize bunu şöyle öğretmişlerdi. Siz nasıl öğrendiniz bilmiyorum. Kader, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna inanmak diye söylemişlerdi bize. Böyle öğretmişlerdi. Burası arkadaşlar felsefi olarak yanlış. Niye? Çünkü şer yani kötülük minallahi Allah'tandır diyemezsiniz arkadaşlar. Bu İslam'ın öğretisine uygun bir ifade değil. Peki bu nerede geçiyor? Bu Fıkhul Ekber'de geçiyor arkadaşlar bu ifade. Başka yerde de yok. Bakın bu aslında bakın şurada ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi olsa yeterliydi. Minallahi Teala'ya atacaksınız burada. Bu ne gibi bir probleme neden oluyor? Şimdi arkadaşlar bakın. Önce biz gençlere neyi öğretiyoruz? İyilik de kötülük de Allah'tandır diyoruz. Ondan sonra da diyoruz ki ya işte sen kötülük yaptıysan işte cüz'i iraden var vesaire gibi bir türlü bunu gençlere artık anlatamıyoruz. Halbuki Kur'an-ı Kerim ve hadislerdeki metinler böyle değil arkadaşlar. O incelik o metinlerde var. Nedir o? Mesela Kur'an-ı Kerim'e baktığınız zaman مَا أَصَابَكَ مِنْ حَسَنَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ وَمَا أَصَابَكَ مِنْ سَيِّئَةٍ فَمِنْ نَفْسِكَ. İyilik Allah'tandır, kötülük senin kendi nefsindendir diyor. Ama ayetin devamı da var. Nedir o? Kul küllüm min indillah. De ki hepsi Allah'tandır. Allah'ın katındandır. Allah'tandır demeyeceğiz. Bakın Allah'ın onayıyladır. Yani şuradaki ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala uygun bir ifade değil. Ama burası min indillahi olsaydı olurdu. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şöyle bir şey olsa min indillah niye? Kul küllüm min indillah var çünkü. Bu ne demek? Allah'ın onayıyla. Yani arkadaşlar bu şu demek. Kader konusu bizim Türkçe'de kader kelimesinin kullanımına bakarsanız hep kötü olan anlaşılır. Yani kader dediğimiz şey hep başımıza gelen kötü olaylara biz ne diyoruz? Kader diyoruz. Bu yanlış. Yani şu anlatıma bakarsanız kader şöyle bir şey. Bakın. Min indillah, evet. Kötü de olsa Allah'ın onayıyladır. Bakın kötü de olsa Allah'ın onayıyladır. Ama iyi ise Allah'tan, kötüyse senin kendindendir. Kendi nefsinden. Niye? Çünkü sen zayıfsın.
Yani mesela deprem bizim için kötü değil mi? İnsan ölüyor vesaire. Yani ölmesek deprem bizim için kötü olur muydu? Olmaz. Biz zayıfız. Veya işte o binayı zayıf yapmışsın vesaire. Senin kusurun. Veya deprem olan yerde gittin bina yaptın gibi. Sağlam zemini inşa etmedin gibi. Kusur sendedir yani. Şer geldiyse kusur sendendir. Öyleyse aslında yani olaya kaderiye ve cebriye açısından baktığımız zaman şuradaki ifadeler, şuradaki iddialar çok sağlıklı iddialar değil. Niye? Eğer kul kendi fiilini kendisi yaratmazsa Allah kendisine zulmetmiş olur diye bir iddia var burada. Yanlış. Niye? Çünkü Allah benim için bir şey murad ederse mutlaka benim için neyi murad eder? Hayırlı olanı murad eder. Eğer kötü bir şey yapmışsam bunu o murad etmemiştir. Ben kendim seçmişimdir. O da ne yapmıştır? Ey kulum, madem seçtin hadi onaylıyorum. Ama bakın onaylamayabilir de. Yani her kötünüzü onaylamaz. İyi ise mutlaka ondandır. Kötüyse buna müsaade etmiştir ya da etmemiştir. Bundan dolayı min indillah olabilir. Onun onayıyladır. Niye onaylıyor peki? Kötüyü niye onaylıyor? Hür irade için. Eğer bunu onaylayacak olmasa o zaman da hür irade olmazdı. Öyleyse bakın şurada Cebriye'ye baktığımız zaman da aslında bu da diyor ki insan fiillerinde hür değildir. Bu da problemli. Niye? Çünkü ben fiillerimde hür değilsem Allah sadece hayrı murad edeceği için benden kötülük çıkmaması gerekir. Evet. Aslında bu çözüm güzel bir çözüm. Yani kötülük varsa hür irade de var arkadaşlar. Tamam mı? Ama hür iradeye Allah'ın onayı var, rızası yok. Bu ayrımı yaptığınız zaman geriye hiçbir problem kalmaz. Evet. Bununla ilgili sorunuz var mı?